Sosyal Güvenlik Kurumu imzalanan sözleşmelerle özel sağlık hizmetlerinin finansmanını sağlamaktadır.
Kurumumuz, Sağlık Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılmış ikinci veya üçüncü basamak özel sağlık kurumları, diyaliz merkezleri, diğer özelleşmiş tedavi merkezleri ile dal hastaneleri dahil özel hastaneler, tıp dal merkezleri, fizik tedavi merkezleri ile sözleşme yapmaktadır.
Bazı özel sağlık sunucularıyla ise sözleşme yapılmamaktadır.
Kurumumuz, özel poliklinikler, diş tedavi merkezleri ve özel diş hekimleri, muayenehaneler, bilgisayarlı tomografi ve MR gibi görüntüleme merkezleri, tıbbi tahlil ve tetkik laboratuvarları ile doğrudan sözleşme yapmamaktadır. Ancak kurumla sözleşmeli özel sağlık hizmet sunucularına başvuran hastalar için ihtiyaç duyulan söz konusu tetkik ve tahliller, sözleşmeli özel sağlık hizmet sunucuları tarafından başka sağlık hizmet sunucusundan temin edilebilmektedir.